Siz anlamıyorsunuz da. Bakınız bizim partide hacca gitmeyenler bürokrat yapmıyorlar. Hem yönetime de sokmuyorlar da.
Allah Allah. Laz Osman, bu nasıl parti ya böyle? Yoksa sizin parti Mekke'de falan mı kuruldu?
Tövbe. Sen ne anlarsın Allah'ın gavuru? He?
<laughs> Ya bak öyle deme. Bende de az biraz Müslümanlık vardır.
Nasıl yani?
Öyle ya.
Az biraz olmak da mı var öyle?
Canım az biraz Müslüman sayılırım.
Uy.
Yani isterseniz anlatayım hikayeyi.
He, anlat da.
Tabii olur.
Olur mu? Bak, yıl 1955, 6-7 Eylül. Hani şu olayların olduğu gün.
İstanbul'da kan gövdeyi götürdüğü gün.
Heh, İstanbul'da kan gövdeyi götürdü. O zamanlar babam ünlü bir aktör.
Ya.
Thomas. Şehir tiyatrolarında çalışıyordu. Ben de şu kadar bir çocuk. Bakın o gün neler oldu. Sizi barbarlar sizi. Sizi barbarlar sizi. Nedir bu kin, bu nefret, bu kan? Anlamıyorum. Bugüne kadar bir arada yaşadığımız insanlar ne hale geldi anlamıyorum. İstanbul'un altını üstüne getirdiler iki günde. Bu kan, bu kin, bu nefret nereden geliyor? Barbarlar sizi. Ama beni öldüremeyeceksiniz. Beni öldüremeyeceksiniz. Ben bir aktörüm. Ben bir aktörüm. Barbarların elinde ölmeyeceğim. Beni öldüremeyeceksiniz. Zaten aktör ne dediğin nedir ki? Oynarken varızdır. Sonra da sesimiz bu boş kubbede hoş bir seda olarak kalır. Sonra unutulur gideriz. Olsa olsa eski program dergilerinde birer soluk hayal olarak kalırız. Görüyorum. Hepiniz gardıroba doğru koşturuyorsunuz.
Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama işte o zaman tiyatro yaşamaya başlayacak. Çünkü Satanik'in bir şarkısı şuradaki pervaza takılmış kalmıştır. Benim bir tiradım şuradaki perdeye sinmiştir. Hramış'la Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerden birinin yırtığına gizlenmiştir. İşte bu hatıralar o sessizlikte sabaha değin fısıldaşır dururlar. Gün ağarır. Temizleyiciler gelir. Replikler yerlerine kaçışır. Ve perde.
Thomas! Thomas! Dile yaman, are bunare vanazu. Vayle denavel kesiresi aşnan hobu. Ah yaman yaman.
Dur bakalım.
Bakalım.
Dur, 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 dur. Tanıdım seni. Sen şu tiyatro denen kafirliği başımıza saran Güllü Agop'un torunu değil misin?
Seni.
Ne yapalım şimdi seni? He? Seni de diğer kafirler gibi eşekler cennetine gönderelim mi? Göndermeyelim mi? Pek de küçükmüşsün. Lakin simi sübyanları canından etmek caiz değildir.
Değildir,
Şimdi sana bir sünnet, bir salavat. De hadi. Tekrar et bakalım söylediklerimi. Eşhedü en la ilahe illallah.
İşte o gün 1955 6-7 Eylül. O güne kadar bir arada kardeşçe yaşayan Ermenisi, Yahudisi, Türk'ü, Müslümanı, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnüsü ne olduysa birdenbire birbirlerine düşman kesildi. İstiklal Caddesi'nde kan gövdeyi götürdü. Dükkanlar yağmalandı, talan edildi. İnsanlar öldürüldü. Benim gibi bazı çocuklar da sünnet edildi. Laz Osman, sence bu olup bitenler doğru mu?
Doğru değildir da. Haklısınız. Demek seni de böyle sünnet ettik he? <laughs>
Çok trajik bir durum.
Bak Laz Osman, yüzyıllar boyunca Anadolu insanı Ermeni dendi, Kürt dendi, Alevi dendi, Sünni dendi, Çerkez, Laz dendi, bölündü, parçalandı. Sonra da bir güzel sömürüldü.